Her şeyin ve herkesin bir rekoru vardır arkadaşlar. Benim de bir rekorum vardı. İnsan yem ve acı sorumlusunda vurmuş olduğum hasar rekoru vardı Ultra Kabus'a. 66-64 milyon hasarı en son görmüştük Ultra Kabus'ta. İnsan yem ve acı sorumlusu ile. Ve bugün takipçi hesabında yeni bir insan yem ve acı sorumlusu ile bir takım yaptım. Yine daha önceki yapmış olduğum takım gibi. İçerisinde de aynı kahramanlar vardı ama bu hesapta artılar vardı arkadaşlar. Güzel kalıntılar vardı. Ve şu an takıma girdim, daha doğrusu boss'a girdim ve şu an 1K yaptık. Bakalım rekorumuz kaç olacak İnsan yem ve acı sorumlusunda. Şu an daha 3 tur daha var, 4 tur daha var arkadaşlar. Evet. Takım güzel, başarılı bir takımdı. Zaten Şişko Fare Ekin, Toprak Büyücüsü ve Vezir'i kullanmıştım. O hesapta 60 küsür, 65-66 milyon son hasarı vurabilmiştim yine kırmızı renkte. Ve bugün 47. turdayız ve 74 milyon. Bu bir rekor arkadaşlar. Benim rekorum, bilmiyorum başkası daha iyi hasarlar vurabilir belki bu takımla, ancak benim rekorum şu an için bu takım olacak ve birazdan nasıl yaptığımı, bu kahramanlara nelere dikkat ettiğimi, neler kuşandığımı sizlere göstererek sizlerin de vuruş hasarını bu takımda arttırabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Tabii ki kalıntıların güzel olmasının da etkisi var, ancak kullanmış olduğumuz, kuşanmış olduğumuz kalıntı türünün de etkisi var. Mesela örnek veriyorum, Şişko Fare 2'ne ben refleks seti kuşandım. Birazdan göstereceğim sizlere ve artısını şu an gördük arkadaşlar. Batman takımıyla, belki birçok kişi Batman takımıyla bile bu hasarı vuramıyor. Biz 50 turda 50 kez vuruyoruz. Batman takımı 50 turda 100 kez vuruyor. Bu hasarı görmüyor arkadaşlar. Oldukça başarılı, sağlam ve 80 milyon görür gibi. Bakalım. Haydi. Güzel, 79,5 milyon bir hasar vurduk. İnsan yiyen ve acı sorumlusu ile. Evet arkadaşlar, rekorumuzu kırdık. En son bu takım aynı takımdı. Aynı kahramanlardı. Tabii ki farklı bir hesapta. 65 milyon hasarı görmüştük. Ama 1K olabileceğini o videomda söylemiştim ve bugün 1K yaptık. Peki biz bu hasarı nasıl yaptık? Hemen hızlı bir şekilde kahramanlarımı sizlere göstermek istiyorum. Zaten hızlarını biliyorsunuz. İnsan yiyen 240, acı sorumlusu 219, hasarcının bir tanesi 177, bir tanesi 175. Ultra kabus için sersemletme yiyen kahramanımız 114, kabus için 120 idi. Zaten birçok videosunu paylaşmıştım. Ancak yine bu ölümsüz takımda da üzerine artı koyarak paylaşıyorum arkadaşlar. En önemli kahramanımız Şişko Fare Ekin. Videoda da söylediğim gibi. Şişko Fare Ekin'e refleks seti kuşandım ve bundan dolayı Ön talimat ayarlarından takımın içerisinde vezir de olduğu için A2 becerisini kapatarak devamlı A3'ün soğumasını azaltarak devamlı bir karşı saldırı yaptırdım Şişko Fahrekin ile. Ve bundan dolayı da takımımız güzel hasarlar vurdu. Ve bildiğiniz gibi refleks seti %40 ihtimalle beceri soğumasını azaltma şansı var. Ki %40 ihtimal de güzel bir ihtimal. 50 tur boyunca birçok turda tutuyor ve o 4 turluk beceri 3 tura 2 tura düşebiliyor arkadaşlar. Ve bundan dolayı da sağlam hasarlar oldu. Ve işin tuhaf yanı daha botunu yüzdeli defans kuşandık. Normalde burası yüzdeli atak olması gerekiyor botunu da. Bundan dolayı da refleks setinde yüzdeli atak botu yoktu. Bunu ilerleyen zamanlarda yine iki hıza veren bir refleks seti yüzdeli atak refleks setiyle kuşanır ise 80 milyon üstü hasara çıkacaktır. Evet, daha yükseltilmemiş isabet şeysi ve kritik damage şeysi de var. Bunu yükseltebiliriz ama alttan hız verebilir arkadaşlar. 15'te şimdilik bıraksın. Zaten fazlasıyla 1K'yi vuruyor. Ve şöyle baktığımız zaman ikinci dikkat ettiğim husus diğer hasarcım benim vezirin de botunu yüzdeli atak taktım arkadaşlar. Ve bundan dolayı da vezirin evet kalıntıları iyiydi. Hesabın kalıntıları çok şahaneydi. Vezirin de botunu yüzdeli atak takarak vurmuş olduğum hasarı ataklarla arttırdım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Kritik oranlar, kritik demeçler oldukça güzel çıktı. Yani böyle okkalı bir hesap bekliyordum. Bir insan yem ve bir acı sorumlusu yapabileceğim bir okkalı bir hesap bekliyordum. Ve bugün arkadaşımızın hesabına girdim. Gerçekten de çok güzel okkalı bir hesapmış. Kalıntılar, kahramanlar vesaire oldukça şahane. Çok hoşuma giden bir ölümsüz takım yaptık. Ve sersemletmecimin de HP'sini yakaladım ve atağını da yüksek yaptım. Bunun da işte sancaklarla vesaire isabetini tutturdum. Kritik damage tılsımını, kritik oran, kritik damage eldivenini taktım. Alt istatistiklerden güzel HP çıktı ve onunla birlikte göğsünü atak takarak, botunu atak takarak da atağını da arttırdım. Kalıntılar güzel olunca her şey oluyor arkadaşlar. Kalıntılar kötü olunca maalesef hiçbir şey olmuyor. Evet, şu an 114 hızında. Buraya bir tane 6 hız ilave ederek 120 hızına getirip ultra kabusu da vuracak. Tabii ki kabusta bildiğiniz gibi Şişko Fare Ekin çalışmıyor arkadaşlar. Şişko Fare Ekin'in A3 becerisi ultra kabusta çalışırken kabusta çalışmıyor. Onun için de ekstra ikinci bir kahraman yapacağım. Yine Şişko Fare Ekin hızında 175 hızında Ultra kabusta Şişko Fare Ekin'i, kabusta ise diğer Fine olabilir. Fine'yi koyabiliriz veya perileri falan koyabiliriz. Peri koyabiliriz. O tarz bir kahramanda o hıza getirip ayarlayıp arkadaşımıza hesabı teslim edeceğim. Arkadaşlar Clan Boss hasarı oldukça güzel, sağlam hasarlar indirdi.
Evet. Acı sorumlusu ve insan yiyenin şeyleri de kalıntıları da güzeldi arkadaşlar. Onlar da güzel kalıntılar kuşandım görmüş olduğunuz gibi. Yani oldukça sağlam kalıntılar çıkarttık. Ve ata falan ideal, kritik oran, kritik damage güzel çıktı. Ve şeyde de acı sorumlusunda da yine aynı şekilde yaptım. Evet, acı sorumlusunu da full HP kasıyoruz. Hani HP kasarken atak düşük çıkıyor da bunda öyle kalıntılar güzel olduğu için atakları vesaire de kasmaya çalıştım. Kritik oran, kritik demeçleri. Ondan dolayı da güzel hasarlar vurdu. Ve arkadaşlar vezirin olduğu bir takımda arkadaşımız normalde benden bu takımı full auto olarak yapmamı istedi. Bildiğiniz gibi Ultra Kabus'ta full auto olarak çalışıyor bu takım. Sadece şuradan ön talimat ayarlarından onu da göstereyim. Sadece yapmanız gereken acı sorumlusunun öncelikli ilk turda A1 becerisini kullandırmak Ultra Kabus'ta. Evet, şöyle yapalım. Bunu ön talimat ayarlarından yaparak Ultra Kabus'a direkt oto olarak başlayabilirsiniz. Ancak vezirli takımların hiçbir zaman oto olarak başlamasını tavsiye etmiyorum. Ben arkadaşımıza da buradan söylemek istiyorum. Acı sorumlusu ota başlamak istiyorsa şu şekilde işaretlesin, başka hiçbir şey yapmasın, direkt oto olarak başlar. Ancak vezirimiz olduğu için şeyin toprak büyücüsünün A1 becerisinde bir isabet azaltma var. Bunları göz önünde bulundurduğumuzda ve Şişko Farek'in HP yanığı değil de toprak büyücüsünün vermiş olduğu HP yanığı arttırmak gerekiyor. Yani bunların ayarını yapmak için de bu takımı otoda kullanmak çok büyük bir saçmalık olur. O yüzden manuel olarak kullanmasını tavsiye edeceğim. Zaten biliyorsunuz ilk tur manuelliklerini videolarımda paylaştım. Ve ilk tur böyle tüm dezavantaj yerini zehirle, toprak büyücüsünün HP yanı ile toprak büyücüsünün zayıflatması ve Şişko Fare 2'nin defans azaltması ile acı sorumlusunun atak azaltması olmayacak. Toprak büyücüsünün isabeti de olmayacak. Videoyu başa alıp bakabilirsiniz. 10 tane dezavantajın 7 tanesi zehirdi, 1 tane HP yanı toprak büyücüsünün HP yanı ve 1 tane zayıflatma şeysi toprak büyücüsünün ve 1 tane Şişko Fare 2'nin A1 becerisinden gelen defans azaltmayı yaptıktan sonra takımı otaya aldım. Ve kuşanmış olduğum refleks seti devreye sadece A3 becerisi için girdi. Yani A2 becerisi de bu kahramanın açık olmuş olsa refleks seti A2 becerisinin soğumasına giderdi. O yüzden A2'sini de kapattım. A3'e gitsin diye bu şekilde ayar ile Ultra Kabus'a çok güzel hasarlar vurduk. Toprak büyücüsünün A2 becerisini kapattım. Boss'un almış olduğu atak arttırmayı düşürmedim. Çünkü hasar aldığında toprak büyücüsünün hasar yansıtması da var boss'un üzerinde. Ondan dolayı da sağlam yansıtmalardan hasar gördük. Ve A3 becerisi bir vuruş yapmıyor boss'a. Sadece ilk tur HP yanını versin. Sonrasında ön talimat ayarlarından bunu kapattım. Ve veziri de kullandığımız gibi aynı şekilde iki becerisini de kapattım. A2 ve A3 becerisi. Sadece A1 becerisiyle dezavantaj arttırarak hasar çıkartıyor. Burada da saçma sapan dezavantajlar var. Şimdi nasıl önleyebilirsiniz ki toprak büyüsünün defans azaltması, isabet azaltması filan giderse boss'un üzerine veya acı insan yeğenin atak azaltması giderse boss'un üzerine arkadaşlar vezir de A3 becerisini kullanacak. Yani git diyelim ki hadi insan yiyen atak azaltma verdi boss'a. O zaman vezire sıra geldiğinde o atak azaltmayı arttırmadan A3'ünü kullanacak. Zaten toprak büyücüsünün ikinci becerisini ve üçüncü becerisini ilk turlarda isabet azaltma, yani 10 tane dezavantajı doldurmadığında bu iki becerisini kullanarak o turlara atlatıyor. Denk geliyor zaten. O şekilde yaptığında 10 tane dezavantajı söylemiş olduğum isabet şeyde defans azaltma, zayıflatma, HP yanı ve 7 tane zehirle doldurabilir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sadece yapmış olduğum rekoru sizlere göstermek istedim. Hesabımız oldukça güzel bir hesaptı ve içerisinde alternatif ölümsüz takım yoktu. İnsan yem ve acı sorumlusu vardı ancak ölümlü takım da yapılabilirdi. Aslında ölümlü takım da yapabilirdim bu hesapta. Valkür de var hesabın içerisinde. Evet, şöyle çekelim. Badeli vesaire var. Demir Brago'su var. Zalimi vesaire var. Ancak Demir Brago zaten kitaplı değildi arkadaşlar. Evet, kitaplı değildi. O yüzden de ölümlü takım yapmadım ki iyi ki yapmamışım. Ölümsüz takım yaptım. Hem rekorumu kırdım hem de arkadaşımıza 1K'lik insan yem ve acı sorumlusu takımı yaptım. İşin güzel yanı nedir biliyor musunuz? İşin güzel yanı Batman takımı 25 dakika sürüyor. Ancak bu takım 15, 14, hadi diyelim manuelliklerle birlikte 18 dakika maksimum sürüyor arkadaşlar. Süre olarak da <laughs> Batman takımından çok daha iyi. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım güzel ve yararlı bir video olmuştur. Sizin de elinizde şişko fare ekim falan var ise, vezir var ise ve içerisinde kullanmış olduğumuz toprak büyücüsü var ise şişko fare ekinize kesinlikle ve kesinlikle refleks seti kuşanın ve botları yüzdeli atak takmaya çalışın. Kritik oranı, kritik demeci de güzel yaparsanız, HP dengesinde sersemletmeci, acı sorumlusu, insan yerine ayarını yaparsanız çok güzel hasarlar vurabilirsiniz. Refleks seti candır arkadaşlar Clan Boss'ta. Evet, videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.